Ajansı Dış Politika Analisti Özcan Tikit şimdi karşımda, onunla değerlendireceğiz gelinen son noktayı. Özcan Tikit merhaba.
Merhabalar, iyi yayınlar Serap Hanım.
Çok teşekkürler. Lübnan gerilimini ayrıca sorarım ama bu fikir ayrılıkları, İsrail'de olan bitene sizin bakışınız nedir? Ee, yani e, Netanyahu adına ne söylüyor bu Gazze'deki gelişmeler adına da bu son açıklamalar ne ifade ediyor?
Şimdi hatırlayalım, yedi Ekim'den sonra İsrail Gazze'de bir işgal başlattığında bir savaş kabinesi kuruldu ve bu savaş kabinesinde askerlerden de fikirler alınarak bir takım hedefler, yani biz Gazze'ye giriyoruz ama şunun için giriyoruz türünden hedefler ortaya konuldu.
Hı hı. Evet.
Burada asker ve siyaset arasında bir ittifak, hatta muhalefet, en son Gantz biliyorsunuz geçen hafta ayrıldı bu savaş kabinesinden ama o da bu kabinenin içerisindeydi ve bu e, rollerin, bu e, biçilen hedeflerin gerçekleştirilmesi uğruna o doğrultuda Netanyahu'ya destek verdiler, askere destek verdiler.
Hı hı.
Gantz geçen hafta çekildi, e, çekil, hükümetten çekildi. Çekilirken de e, ana sebep olarak hedeflerin gerçekleştirilememesini ve artık hedefsizlik gibi bir durumun oluşmaya başlamış olmasını gerekçe gösterdi. Yani şunu söylemeye çalıştı: biz İsrail'in şu anda Gazze'de Netanyahu'nun koltuğunu kurtarmaktan başka ne yapmaya çalıştığını anlayabilmiş değiliz dedi. Bu doğrultuda da bir plan görmedik.
Hı hı.
Ee, Bir giriş stratejisi vardı ama çıkış stratejisi de yok dedi. E, tabii Gantz çekildikten sonra e, ortada asker ve Netanyahu ve onun aşırı sağcı e, soykırımı destekleyen e, koalisyon ortakları kaldı.
Evet.
Ve Netanyahu Gantz'ın bu eleştirileri karşısında e, bir şekilde köşeye sıkıştı ve köşeye sıkışmışlığını aşabilmek için e, bir yandan topu e, askere attı diyebiliriz. Çünkü e, Netanyahu şunu ifade etti o e, Gantz'ın çekilmesinden sonra: ordunun Gazze'de Hamas'ı yok etme hedefini sürdürdüğünü ve buna bağlı olduğunu, bundan sorumlu olduğunu vurguladı.
Hı hı.
Bunu söylerken tabii bir anlamda askeri sattı. Yani aslında o hedefi askerin önüne koyan, bu gerçekleştirilemez e, hedefi askerin önüne koyan Netanyahu'ydu. Ki Gazze'yi takip eden herkes e, ve Hamas'ı bilen e, İsrailliler de dünyada bunun gerçekleştirilemeyecek bir hedef olduğunu ilk günden söylüyordu.
Şimdi burada bir araya gireyim mi? İşte çünkü hakikaten mesela ben böyle bir bilgi son dönemde de görmedim ama en başta İsrail'in saldırıları başladığında işte Hamas'ın tünelleri, nasıl bir altyapı var, kaç kişiler, ne kadar mühimmatı vardır, buna ilişkin bir takım tahminler üzerine konuştuk sizin gibi değerli konuklarımızla.
Evet.
İşte ne kadar dayanabilir, kaç ay sürebilir, sonuçta tamamen çepeçevre kapalı Gazze. Gazze yerle bir oldu bugüne kadar tamamen. Hamas'ın tüm bu saldırılardan ne kadar zarar gördüğüne ilişkin ne biliyoruz?
E, şimdi Hamas'ın, İsrail'in açıkladığı rakamlar var. Ama İsrail'in açıkladığı rakamların zaten gerçekçi olmadığını biz bugün İsrail Ordu Sözcüsü'nün açıklamalarından da, Netanyahu'nun açıklamalarından da e, anlıyoruz. Çünkü İsrail ne diyor? Biz diyor on bin on beş bin Hamas militanını öldürdük diyor.
otuz bin falan deniyordu. Ben hatırlıyorum yedi Ekim'in hemen ardından, yani kaç kaç Hamas militanı var orada diye biz konuştuğumuzda net bir rakam yoktu ama işte otuz binlerde gibi deniyordu, değil mi?
Evet ama evet Serap Hanım, ama bu tabii sayılması imkansız, ispatlanması imkansız bir mesele.
Tabii.
E, çünkü Hamas dediğimiz e, savaşan bu güç bir üniformayla savaşmıyor.
Hı hı.
Veya e, işte e, kimliğiyle ayırt edilebilecek bir kayıt sistemi bulunmuyor. E, zaten e, bu İsrail Ordu Sözcüsü de bunu itiraf ediyor. Hamas diyor halkın içinde diyor. Yani
Bunu gerekçe göstererek bu sivil ölümlerini de buna yıkıyor zaten. Yani gerek böyle gerekçelendiriliyor, gerekçelendiriyor aslında aynı zamanda İsrail.
evet öyle ama bu e, bugünün meselesi değil. E, Hamas'ın böyle bir e, örgüt olduğu, böyle bir direniş sergilediği öteden beri biliniyor.
Hı hı.
İsrail bunu bugün öğrenmiş değil.
Evet.
İsrail bunu önceden de biliyor, bütün dünyada biliyor. Şunu söylemeye çalışıyorum, yani şu kadar Hamas militanı öldürdük türünden açıklamalar e, ispatlanabilir açıklamalar değil. Biz bunu nereden anlıyoruz? Yani bu bunun peki Hamas üzerinde etkili olabildi mi İsrail'in bu saldırıları?
Hı hı.
Bunu ölçebiliyoruz. Bunu nasıl ölçüyoruz? İsrail girdiği yerlerde kontrolü sağlayabiliyor mu? O çıktıktan sonra bu bölgelerde bir Hamas hakimiyeti oluşuyor mu veya arkadan saldırılar olabiliyor mu, olamıyor mu?
Hı hı.
Biz bunu pek çok yerde gördük. Han Yunus başta olmak üzere İsrail ordusu girdi, Hamas'ı bitirdik dedi ve çıkarken çok ağır kayıplar verdi. Ve bitirdik dediği operasyonları sil baştan tekrar yapmak zorunda kaldı. Ve tekrar tekrar yaptığı bu operasyonlara rağmen o bölgelerde tam kontrolü sağladığını bir türlü açıklayamadı. Bu operasyonun, bu yedi Ekim'den sonra başlatılan saldırıların, soykırımın ana hedeflerinden biriydi. Bu gerçekleştirilemedi.
Hı hı.
Bir diğer ikinci hedef tünellerin yok edilmesiydi.
Evet.
Bu tünellerin yok edilmesi fikrinin de baştan sona bir saçmalık olduğu ve gerçekleştirilemeyeceği zaten yine İsrail tarafından e, itiraf edildi ama bunu çok fazla kamuoyunda konuşmamaya çalışıyorlar. Çünkü bir fiyaskoya dönüştü. Onu da gerçekleştiremediler. Bir diğer üçüncü hedef, yani bu e, stratejiyi İsrail toplumuna e, satmada kullandıkları mesele rehinelerin kurtarılmasıydı.
Hı hı.
E, o rehinelerin çoğu e, İsrail tarafından bu operasyonlar e, sırasında öldürüldü.
Yani bakın sekiz aydır Gazze'de İsrail her yere saldırıyor. E, her türlü canlıyı yok etmeye çalışıyor. Ama şu ana kadar İsrail ordusunun operasyon başlarken, e, bu saldırılara başlarken ana hedef olarak koyduğu rehineleri kurtarma misyonunda hepi topu dört tane rehine kurtarılabildi. Ki o operasyonda da iki yüzden fazla,
Operasyonla kurtarılanları diyorsunuz bu arada. Hani onun alt...
evet, sadece dört kişi kurtar, iki yüzden fazla insan öldü ve İsrail ordusundan üst düzey bir komutan öldürüldü, bir Amerikalı öldürüldü ve bu Amerika'nın tam desteğiyle yapılan bir operasyondu ona rağmen.
Tabii iki yüzden fazla insan da öldü orada sivil. Hı hı.
Dolayısıyla şimdi İsrail toplumunda bunlar sorgulanıyor elbette ve insanlar Netanyahu'ya sen Gazze'de ne yapıyorsun diyor. Gazze'de ne yapıyor sorusunun cevabını veremeyen Netanyahu topu orduya atıyor ama görü-, görülüyor ki orduyla Netanyahu arasında da ciddi bir e, gerilim var. Çünkü Netanyahu sadece koltuğunun, hükümetinin devamını sürdürmek için durmadan bu savaş yorgunu orduya e, yükleniyor ve belki biraz sonra konuşacağız. E, gerilimi daha da yaymaya çalışıyor. Daha Gazze'deki meseleyi çözebildiğini e, kamuoyuna ilan edememişken bu aynı askeri güç aparatını başka yerlerde de kaosunu yaymak ve iktidarını sürdürmek için kullanmak istiyor.
O zaman Lübnan'a geçmeden önce bu ateşkes konusu, yani bir türlü çözülemeyen, e, uzlaşılamayan ateşkes konusunda neredeyiz son olarak? Yani böyle bir ha, ha oldu ha olacak gibi bir, birkaç e, böyle dalgalanarak o aşamaya gelir gibi oldu ama olmadı. Yani Netanyahu'nun bu sıkışmışlığı artık ateşkesi getirmez mi?
Şimdi e, Netanyahu yedi Ekim'den önce zaten yeterince sıkışmıştı.
Hı hı.
E, bana sorarsanız yedi Ekim'den önce daha çok sıkışmış bir Netanyahu yönetimi vardı. Ne yapacağını bilemiyordu. İçeride yolsuzlukla ilgili davalar, e, ekonomik meselelerden dolayı devam eden protestolar ve e, aşırı sağcı isimlerin, e, kabinesindeki isimlerin e, baskısı ve ki o tarihe gelene kadar da neredeyse senede iki kez yapılan seçimler.
Hı hı.
Bu seçimlerde bir türlü istikrarlı bir İsrail yönetimi oluşamıyordu. yedi Ekim bu anlamda Netanyahu için bir can simidi oldu diyebiliriz.
Hı hı.
Çünkü bütün e, dikkatleri, kamuoyunun bütün dikkatini e, bir e, Gazze'ye çevirme e, gibi bir fırsatı ele geçirdi. Ve şu anda da e, aynı zamanda tabii Amerikan yönetiminin de e, bu anlamda arkasına almayı başardı. Amerika'daki Biden yönetimini de çok fazla kendi iç siyasetine veya dış siyasetine alet edemeyen bir Netanyahu yönetimi vardı. Gazze ile birlikte bunu daha fazla, bu imkanı da daha fazla elde etmiş oldu. Şimdi Gazze'de bir şeyler yapıyor elbette, bir tampon bölge kuruyor. Bana sorarsanız bu da hani İsrail'in Gazze'ye verdiği ve verebileceği en büyük zararlardan bir tanesi. Yaklaşık yüzde otuzluk bir kısmını Gazze toprağının hem de en verimli arazileriyle işgal ediyor. Bu bölgedeki binaları tamamen yıkıyor. Bunu tamamlamaya çalışıyor.
E, bizim İsraillerin e, çünkü oradan çok sağlıklı bu konuyu da çok fazla gündeme getirmemeye çalışıyorlar. Kamuoyu önünde konuşmamaya çalışıyorlar. E, ama sahadan gelen bilgiler bunun büyük ölçüde tamamlanmak üzere olduğu, en azından bunu bir e, e, tırnak içerisinde savaşın getirisi olarak, zafer olarak e, topluma pazarlayabileceğini düşünüyor. Ve birkaç hafta içerisinde artık yeni de bir çatışma e, oluşacağı için ve Amerikan yönetimini yeniden e, bölgedeki bu e, yaymaya devam ettiği, İsrail'in yaymaya devam ettiği istikrarsızlığın içine çekebileceği düşüncesiyle Refah'taki saldırıları bir nebze durdurabilme, yani durduracağına dair söylentiler var İsrail. Yani birkaç hafta içerisinde e, Gaz Refah'taki saldırıları e, durdurduğunu söyleyebilir, bunu e, açıklayabilir ki bu hukuki anlamda da kendisini zorluyor. Çünkü Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde bu gidişte kendisi hakkında, Netanyahu hakkında bir, eğer bu saldırılar durmazsa bir tutuklama kararı çıkacak ve İsrail'in soykırımla davra, e, yargılandığı Uluslararası Adalet Divanı'nda da İsrail'in soykırım suçundan e, suçlu bulunması, bu davadan da e, tamamen artık şüpheliden sanığa dönüşmesi e, gerçekleşecek gibi bu şartlar altında görünüyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla birkaç hafta içerisinde Refah'ta bir geri adım açıkçası ben bekliyorum.
Yeni bir çatışmada çıkacağı için diye başladınız ya, Lübnan'ı mı kastediyorsunuz?
Evet, Lübnan'ı kastediyorum. E, şimdi Lübnan e, öteden beri Netanyahu'nun yedi Ekim'den bu yana aslında e, B senaryosu.
Hı hı.
Yani e, koltuğunu e, korumak için, hükümetini sürdürmek için e, Amerika'yı e, da işin içine çeken ve aynı zamanda tabii pragmatist bir bakış açısıyla e, yarın Amerikan yönetimi, ki bugün bunlar konuşuluyor, Orta Doğu'dan çekilecekse e, o çekildiği durumda, çekildiği gün en azından İsrail'in e, İran'dan daha az korkacağı bir atmosferin e, oluşabileceği, oluşabilmesi için bir takım planlar yapıyordu. İşte bu neydi? Gazze'deki savaş. Bunu sürdür sürdürebildiğin kadar ama e, sürdürme, sürdüremediğin noktada e, savaşı bitirirse e, tekrardan kendisini sanık sandalyesinde bulabilir Netanyahu. İçeride hükümeti parçalanabilir. Bu senaryolar gayet gerçekçi.
Hı hı.
Dolayısıyla neye ihtiyacı var? Yeni bir savaşa ve o yeni savaşın hazırlığını aslında ilk günden beri yapıyor ve Lübnan'a saldırmak istiyor. Hizbullah'ı da bu noktada e, Lübnan'a karşı aslında Hizbullah'la savaşıyor gibi gösteriliyor ama Netanyahu'nun amacı bir anlamda da hem İran'ı bölgede zayıflatmak hem de Lübnan'ı daha çökmüş bir devlet haline getirmek. Bugün biz diyoruz İsrail'de kaos var, istikrarsızlık var ama kaosun ve istikrarsızlığın maalesef ekonomik e, çöküntünün çok daha çok daha büyük zirvesi Lübnan'da yaşanıyor.
En çok olduğu yerlerden biri Lübnan.
Ve Netanyahu Lübnan'a saldırmak için ilk günden beri aslında vizeyi de aldı Amerikan yönetiminden. Bunun hangi şartlarda olursa avantajlı bir şekilde kendisi için avantajlı bir savaşa dönüşeceğini de biliyor. Biden yedi Ekim'deki saldırıdan sonra Lübnan konusunda şöyle bir açıklama yaptı. Eğer Hizbullah İsrail'e karşı topyekün bir savaş başlatırsa, genel bir savaş başlatırsa Amerikan ordusu bu savaşa müdahil olur dedi.
Hı hı.
Bu ne demek oluyor? Netanyahu açısından bakıp Netanyahu'nun gözlüğünden bu sözleri okursak Hizbullah'ı İsrail'e karşı topyekün bir savaşa teşvik etmek. Bunun için de ne yapması gerekiyor? Hizbullah'ın aslında Hizbullah'ın da bu anlamda aldığı bir direktif var İran'dan. İran tam tersini istiyor Hizbullah'tan. yedi Ekim'den sonra evet İsrail'e saldırın ama daha çok İsrail'in askeri hedeflerine ve İsrail'in sivillere olmayacak şekilde bir saldırılar yapmasını istedi ki Hizbullah o günden beri bu yönde saldırılar yapıyor. Dikkat edin, hiçbir sivil yerleşim birine, birimine Hizbullah'ın saldırısı yok. Veya İsrail'i tam olarak Lübnan sahasına e, çekecek ve bu yöndeki e, bir savaşı meşrulaştıracak bir İsrail askerlerinin iki bin altı yılında olduğu gibi kaçırılmasına yönelik bir eylemi yok Hizbullah'ın. Hizbullah İran'dan aldığı direktif doğrultusunda sadece cılız saldırılar düzenliyor İsrail'e karşı. Ama Netanyahu ne istiyor? Topyekün bir savaş istiyor.
Yani Hizbullah e, bunu, bu gerilimin büyümesinden yana değil diyorsunuz.
Bu Evet, çünkü İran gerilimin büyümesinden yana değil. Bunun istememesinin ana sebebi de Amerika Birleşik Devletleri'ni İsrail'le birlikte savaşa sürükleyecek olması ve İsra- İran bu karşılaşmayı istemiyor. Amerika ile böyle bir karşılaşma içine girmek istemiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla minimal saldırılar, Husilerin yaptığı gibi minimal saldırılar yapılmasını istiyor. Hizbullah da o yönde hareket ediyor. Ama dikkat edin, İsrail e, yaklaşık dört beş aydır e, hem Hizbullah'ın hem İran'ın sinir uçlarına, elit yönetim kademesine yönelik saldırılar e, düzenliyor. İşte iki gün önce e, yine Lübnan'da üst düzey bir Hizbullah komutanı öldürüldü.
Hı hı.
Bundan birkaç ay öncesinde Şam'da İsrail'in, Şam'da İran'ın büyükelçiliği vuruldu. Hatta İran Cumhurbaşkanı'nın helikopter kazasında bunda İsrail'in parmağı olacağı konuşuldu. Bağdat'ta çok can yakıcı üst düzey saldırılar düzenlendi. Bölgenin tamamında biz İsrail'in e, aslında e, Hizbullah'ı tam olarak İsrail'e yönelik bir savaşın içine çekmeye çalıştığını görüyoruz.
Hı hı.
E, korkarım ki bu noktada Hizbullah da giderek o kararı vermek zorunda kalacağı bir senaryonun içine sürükleniyor.
Yani yedi Ekim'in ardından sekiz ay geçtikten sonra bir adım olumlu anlamda ilerleyebilmiş değiliz. Aksine durum daha da kötüye gidiyor. En azından şöyle bir daha kısa vadede baktığımızda çözümden uzak görünüyor sahada durum.
Yani Netanyahu'nun hesabı bu. Gazze'deki saldırılarını biraz daha hafifletirken Orduyu bu kez Lübnan'da bir savaşın içine sokmaya çalışıyor ve tabii bunu da Hizbullah'ı da daha geniş kapsamlı bir savaşa razı ederek yapmak istiyor.
Hı hı.
Çünkü Amerika Birleşik Devletleri ile beraber bunu yapmak istiyor. Amerika Birleşik Devletleri tabii Biden yönetimi de seçime giderken e, ve bölgeden e, çekilip Çin'e odaklanma hayalleri kurarken e, bir yandan da Ukrayna'da yeterince sıkışmışken e, buna çok e, sıcak bakmıyor ama günün sonunda Amerika Birleşik Devletleri'ndeki yönetimin e, bu anlamda çok da bir irade sahibi olmadığını zaten zaten Gazze'de e, ettikleri e, büyük laflar ama gereğini yapamadıkları büyük laflarla gördük.
Evet. Yani işte Putin'in Kuzey Kore ziyareti, Çin'in buna yaklaşımı, bütün bunlar olurken onlar da safları daha çok sıklaştırıyorlar e, bu olaylar üzerinden belli ki. Çok teşekkürler Özcan Tikit, e, değerli katkınız için. Anadolu Ajansı Dış Politika Analisti Özcan Tikit bu son durumu değerlendirdi bize e, haber bültenimize.
Teşekkürler. İyi yayınlar Serap Hanım.
Sağ olun, çok teşekkürler.